Merhaba sevgili Bilgi Sepeti takipçileri. Arnica Hydra Rain Plus isimli su filtreli elektrikli süpürge ve aynı zamanda halı yıkama özelliği bulunan makinemizin bir önceki videomuzda kutu açılışını ve içerisinden çıkan parçaları anlatmıştık. Şimdi bir önceki videoda bahsettiğim gibi makinenin kabiliyetlerini yani özelliklerini göstermek için test videoları çekeceğiz demiştik. Birincisi, daha doğrusu test videolarının ilki su filtreli elektrikli süpürge olarak nasıl çalışır, hangi mantıkla çalışır, hangi parçalar kullanılır onu göstermek istiyorum. Elbette makinenin motoru, daha sonra alt filtre kapağı, temiz su haznesi şu ve altındaki tekerlekli kısım, şeffaf hazne ve içerisindeki şu görmüş olduğunuz aparat. Bu fırçayı ve teleskopik borusunu da kullanacağız. Çelik hortumuyla birlikte makinemizi toplamaya başlıyoruz şimdi sevgili arkadaşlar. E, bunu neden sıfırdan gösteriyorum? Halı yıkama haricinde kullanılacak ise bu görmüş olduğunuz makine e, bir elektrikli süpürge olarak kullanmak için gerekli olan malzemeler nelerdir? Onları baştan sona göstermek istiyorum ki hani burada önemli unsurlardan bir tanesi şu parça mesela. Bu parçayı sadece elektrikli süpürge olarak kullandığımız zaman haznenin içerisine takıyoruz. Aksi takdirde halı yıkamaya da kullanırken eğer bu parça takılı olursa aşırı köpürmeden dolayı şamandıraya ve motorun içerisine köpük dolmasına sebep olacağı için ciddi arızalara sebebiyet verebilir. Bu nedenle bunları, hangi parçaların kullanılması gerektiğini bu videoda anlatacağım sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi makinemizi toplayalım. Yani hangi parçaları kullanacağız süpürmek için onu görelim. Makinenin tekerlek mekanizması, yani şu tekerleklerin olduğu kısım şu parça ve tabii ki şu altındaki temiz su haznesinde kullanacağız. Fakat temiz su haznesine herhangi bir şekilde su doldurmuyoruz. Süpürge olarak kullanacağımız zaman burada temiz su olmasına gerek yok. Daha sonra şu görmüş olduğunuz şeffaf hazneyi bunun üzerine takıyoruz. Şeffaf hazneyi nasıl takıyoruz arkadaşlar? Ben şuradan bakalım. Evet, şeffaf hazneyi de görmüş olduğunuz gibi şu yan tarafta kilitleri var. İki adet. Önce bunları kilitliyoruz arkadaşlar. Burada mutlaka takılı oluyor arkadaşlar. Eğer bunu, pardon, süpürge, elektrik süpürge olacağı olarak kullanacağımız zaman bu parça takılı oluyor. Eğer bunu halı yıkama makinesi olarak kullanmak istiyorsa şu görmüş olduğunuz mandalları geriye doğru çekerek bu parçayı yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. O zaman buradan gelen su, e, emiş ağzından gelen su serbest bir şekilde buraya akıyor ve fazla köpürme olmuyor arkadaşlar. Şayet bu takılı olursa halı yıkama esnasında o zaman E, hava suyun içerisinden şu borudan tazikli bir şekilde geldiğinde suyu köpürtmeye başlayacaktır. Elektrikli süpürge olarak kullanırken bunu su filtreli olarak düşündüğünüzde suyun içerisine tozu hapsetmesi için birazdan su dolduracağım. Şuraya kadar su doldurduğumuzda hava buradan girip Bu borunun ucundan çıktığında suyun içerisinde aynı bir nargile gibi düşünün fokurdadığını. Suyun içerisinde tozlar hapsolacak sevgili arkadaşlar. Bu haznenin içerisine su dolduruyoruz sevgili arkadaşlar. Böylece su filtresi özelliği olmasını sağlıyoruz. Şimdi suyumuzu dolduralım. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi makinenin pis su haznesine, yani şeffaf haznenin içerisine suyu doldurduk. E, bu su halı süpürmede kullanırken az önce bahsettiğim gibi buradan giren tozlu havayı suyun içerisine hapsetmek için kullanılacak. Şu şekilde hava geldikçe, tozlu hava geldikçe toz bu suyun içerisinde toplanacak ve doğal olarak da tozun evin içerisine tekrar yayılmasına engel olacak. Şimdi diğer parçalarımıza geçelim. Sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz parça motorun alt kısmına geçecek. E, paketin içerisinden şurada görmüş olduğunuz dört tane tapa da çıkacak. Bu tapalar suyun yükselerek ya da köpürerek şu görmüş olduğunuz sünger filtreye ve motor kısmına ulaşmasına engel olacak. Burada toplamda dört tane var ama iki tanesi işlevsel, yani iki tane delik var. Diğerleri dolu. Bu yedekleri de buraya takıp burada muhafaza edin. Bunları kaybetmeyin sevgili arkadaşlar. Yani halı süpürürken bu iki deliğin mutlaka kapalı olduğuna emin olun. Daha sonra bu parçayı makinemizin temiz su haznesinin üzerine kapatıyoruz. Yani motorumuzun şu siyah filtresi buraya girecek sevgili arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şurada görmüş olduğunuz bir oyuk var bu parçada arkadaşlar. Şu kısım. O kısım şuraya denk gelecek. Yani takarken görmüş olduğunuz bu oyuk bölümü şu makinenin bu kısmına denk getirin. Zaten diğer tarafa çevirip, çevirip takmaya kalkarsanız bu yerine oturmayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi havada kalıyor. Ama bunu hani niye oturmuyor diye düşünmektense görmüş olduğunuz gibi böyle takarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi yerine tam oturuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane daha filtre bulunmakta. Sünger filtre. Bunlar da yine ola ki makinenin içerisinden herhangi bir şekilde tozlar kurtuldu. Burada hapsetmek için kullanılıyor. Daha sonra sevgili arkadaşlar şurada motor haznemizi, şey motor panelini, bölümünü artık ismine ne derseniz görmüş olduğunuz gibi buranın üzerine yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Evet. Şöyle oturtturduğunuzda sağa sola dönmemesi lazım arkadaşlar. Şu parçanın şuraya araya oturması gerekiyor. Şu su püskürtme başlığının olduğu yer, nozulun olduğu yer. Burası makinenin hortumunun bağlanacağı yerle aynı hizada olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra yanlardaki kelepçelerden nasıl açıp çıkarttıysak kilitlerken de önce şu parçayı yukarıya geçiriyoruz. Daha sonra buraya baskı uyguluyoruz arkadaşlar ve kilitliyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde takıyoruz. Basıyoruz ve kilitliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada ise çelik hortumumuzu takıyoruz arkadaşlar. Çelik helezonlu hortumumuzu takıyoruz. Şu geniş olan ağzını makinemizin giriş kısmına takıyoruz. İyice oturduğuna emin olalım şöyle. Evet.
Daha sonra sıra geldi borunun takılmasına. Onu da görelim nasıl takılıyor. Sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu teleskopik boru da nasıl teleskopik olduğunu da şimdi göstereceğim size. Bir tarafı geniş ağızlı, diğer tarafı dar ağızlı. Şu şekilde gördünüz sanırım. Geniş olan ağza e, hortumumuzun dar ağzını buraya takıyoruz. Yani şu borunun uç kısmını buraya takıyoruz. Şimdi onu göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi teleskopik borunun geniş olan kısmını görmüş olduğunuz çelik helezon borumuzu buraya takıyoruz. Daha sonra teleskopik kısmına geldik. Şuradaki mandalı bu istikamette çektiğinizde boruyu uzatabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunu kapatmak için de yine bunu çekerekten şu şekilde daraltabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada ok istikameti var bakın. Uzatmak ve kısaltmak için kullanabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, son olarak metal borunun, teleskopik borunun ince kısmını görmüş olduğunuz gibi makinemizin süpürme başlığına bu şekilde takıyoruz. Şimdi makinemiz artık hazır. Kullanmadığımız zamanlarda da şu şekilde şurada şu görmüş olduğunuz kancayı makinemizin üst kısmındaki şu yuvaya geçirdiğimizde burada bunu sabit olarak tutabiliyor sevgili arkadaşlar. Şu şekilde. Yani makineyi bir evimizin bir kenarına koyup kendi standıyla dik durmasını sağlayabiliriz. Şimdi kablosunu açıp prize takalım ve makinemiz çalışırken şu iç kısımda neler oluyor onu görelim ve biraz da makinenin çekim gücüyle ilgili nasıl performans gösterdiğini görmek için biraz kuru bakliyat çekim sağlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi orada biraz bir pirinç, bulgur ve mercimek var. Çok az miktarda döktük. Hani israf olmasın diye. Bu sadece sıradan bir test. Şimdi makinemizin sadece elektrik süpürgesi olarak kullanacağımız zaman şu açma kapatma düğmesi yetiyor. Eğer halı yıkama makinesi olarak kullanacaksak pompa bölümünde kullanacağız. Fakat onda daha farklı işlemler var. Onu da bir sonraki videoda anlatacağım sevgili arkadaşlar. Tüm parçalarımızı bağladık ve görmüş olduğunuz gibi kirli su haznemizde de suyumuz doldurduk. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz ve size bahsettiğim hava kabarcıklarını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde makinemiz su filtrelemesini sağlıyor. Şimdi yerdeki bu materyalleri toplayacağız. Açma kapatma düğmesine basacağız ve buradaki malzemeyi içine çekmesini göreceğiz. Aynı zamanda haznenin içerisinde de nasıl biriktiğini buradan göreceğiz. Çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, motoru çıkarttım. Koruma kapağını da çıkartıyorum. Kirli su haznesinin üzerinden.
Bakın şurada tapaların aynı zamanda faydasını görmüş olursunuz. Tapalar kapalı olmazsa buradan içeriye su girecekti ve motora kadar su çıkacaktı. Bunu bir kenara koyuyoruz. Şurada da görmüş olduğunuz gibi makinemizin içerisine çektiği materyaller bulunmakta. Pirinç, bulgur, işte mercimek. Ee, şu parçayı halı yıkama yaparken çıkartmanız gerek, neden çıkartmanız gerektiğini sanırım daha iyi anladınız. Çünkü buradan hava içeriye doldukça köpürüyor burası. Köpürdükçe e, sabunun köpüğü de yükselerek e, motor haznesine kadar, şu alt kısma kadar ulaşmış oluyor ve makineye zarar veriyor sevgili arkadaşlar. Az önce çekim işlemini yaparken, yani te- temizleme işini yaparken şuradaki makinemizin hemen tutma, daha doğrusu burnun tutma kısmındaki şu hava kanalı açık kalmış sevgili arkadaşlar. Açık kalınca tabii zorlandığı zaman buradan hava emişine başlıyor ve doğal olarak da dışarıdaki materyalleri, yerdeki materyalleri çekmedi sevgili arkadaşlar. Bunu kullanırken şu şekilde kapalı olduğundan emin olun. Eğer e, makineniz hani borusunda bir tıkanıklık olursa kapatma düğmesine basmadan şuradan makinenin motorunun rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Bu hava kanalı da bu işe yarıyor sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi temizliğimizi yaptık. Bir sonraki videoda da halı yıkama işlemini gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Halı yıkama işleminde de hangi parçalar kullanılıyor, hangi yollar izlenmesi gerekiyor, hangi kimyasalların kullanılması gerekiyor, bunları göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda mutlaka izleyin sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.